Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün ilk defa ultra sürpriz kutusu açacağım. Ee, hesaplardan komple açacağım arkadaşlar. Ee, açacağım hesaplar kendi hesabım Emma bir de Muhammed Salih. O zaman başlayalım. Hadi bakalım. İçinden ne çıkacak? Oha, yirmi bir yazdı. Elmas çıkmış. Bu nedir? Yetişen. Çok güzel. Oo, Lerkos. Oo, Leremos ya. Eyvallah. Çok güzeldi. Kostüm çıktı. Çok güzel. Şimdi bak. Evet arkadaşlar, şimdi öbür hesaba geçelim ama karakter çok güzel. Ya yanlışlıkla oyuna girdim ya. Yanlışlıkla oyuna girdim. Allah. Onu versin ya. Yanlışlıkla oyuna girdim ya. Oyuna girdim yanlışlıkla, oyuna oyuna.
Oyuna mı girdin?
Yanlışlıkla oyuna girdim. Buraya geçelim.
Bana şu çıktı bak kostümü.
Tamam.
Hiç beğenmedim bunu. Seninki güzel ha.
Aha öldü ağla. Şimdi turumuzu oynayalım. Bir de sevmiyorum karakterden çıktı kostüm, biliyor musunuz? Kol saldırma bana. Şimdi hesap, tek hesaplaşmada kazanıyoruz he. Güzel, sıkıntı yok.
Tek kostümü seçtim sana.
Yeah, yeah.
Şu çıktı bana.
Bakayım ne çıktı. Hmm, güzel.
This is better than my fanfic!
Güzel. Destansı. Ama bir tane miydi? Ha, bunlar dün içinmiş. Ben ne yapıyorum? Evet arkadaşlar, şu anda ev hesabına geçtik. Abime bu kostümü çıkmış yüksek ihtimalle. Bana belli çünkü videoda. Dur bir kumbara değil sıra. Sırada ultra kupa kutusu. Başlayalım. Haydi açalım. Oha! otuz iki yazdı. O, otuz iki yazdı.
Ne? Oha! Çok iyi. Aha bir şey geliyor.
Oha! Efsanevi kostüm çıktı lan.
Bu, bu efsanevi kostüm mü?
Efsanevi kostüm çıktı. Robomite çıktı.
Ciddi misin?
Ciddiyim.
Bir tane daha. Oha, iki üç kostüm daha çıkacak galiba. Bir tane daha geliyor.
Bu ne? Bu ne? Oo, Ruska.
Oo iyi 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 iyi. Bir tane daha gelebilir bence. Gelmedi.
Gerçekten efsanevi mi şu Robo Mike?
Cidden efsane kostüm çıktı lan.
Göstersene be.
Robo Mike çıktı bak. Vallahi Robo Mike çıktı.
Göstersene be.
Şimdi Dynamike'ımızı... Lan neredesin? Ha. Bak bu çıktı.
Efsanevi mi ya bu efsane?
Efsanevi çıktı. İlk efsanevi kostümü. En bu hesapta.
Oha efsanevi. Bakın.
Oha.
Vay be.
Dünyanın ilk efsanevi skinlerinden.
Ay.
Çok çıldırdım. Sırada Salih'in hesabına geçiyoruz.
Parmağım.
He.
Çok acıyor bu.
Bunu hep açısı.
Let's dive into this splashy showdown.
Evet.
Açsana ne çıkacak?
Aa, bu dog çıkmış. Aa, şimdi bunu açalım bakalım ne yazacağım.
Bir otuz iki daha yazarsa var ya. Hadi be.
yirmi bir yazdı.
Bir tane çıkacaktır be. Oo geliyor.
dokuzda. Bu ne?
Time to show the kids how it's done.
Oha!
Oo çok iyi.
Keşke bana onlar çıksaydı ama güzelmiş. Bunlar da böyle. Şef kostümü çıkardım abim. Kankama Salih ko Kankam Salih'e bunu şey Sam kostümünü çıkardım. Ben bunu gösteririm şimdi.
Your brown bread.
Al sana dünyanın en güzel kostümü.
Playtime's over, kids.
Sana dünyanın en güzel kostümünü çıkardım kanka. Salih. Canım Salih. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.